Veremem kardeşim daha. Bir sürü adam var daha. Alan gitsin. Alacak da git buradan.
Haydi kanki.
Metin iki.
Herkes birbirine grup atsın, bekle bak. Bir yere gitme amına.
Gitme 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 lan gitme.
Gitme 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 gitme. Geri gel geri gel. Kardeşim geri gel geri gel.
Gitme lan gitme Yasin.
Geri gel kardeşim.
Şu oyundaki heyecan var ya, her şeye bedel abi.
Geri gel Yasin geri gel. Haydi geri gel abicim, geri gel geri gel geri gel. Haydi beyler bak geri gel.
Gruplara girin beyler, gruplara girin.
Tamam kanki geri gelsin herkes, kimse gitmesin. Kimse gitmesin bak, alacağız beyler. Sağ tarafa dizil ninja, sağ tarafa dizil, sağ tarafa dizil. Herkes üç dakikalık şimdileri falan bassın. Tak yıldız falan filan varsa abicim tak. Bak sağ tarafa dizil. Ninja sağ tarafa dizilsin. Ninja dizil sağ tarafa dizil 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 dizil. Haydi bak ninja sağ tarafa dizilsin. Oradan adamların ninjalarını oklayacaksın.
Nefes almıyor çocuk.
Karambol oluştan karambol oklayacaksın beyler. Bak yaşam basmaya acımayacaksınız, basacaksınız. Şamanlar adamların ninjalarını yiyecek. Ahmet çakramı takıp adamların ninjalarını yiyeceksin bak.
Tamam tamam oradayım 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 oradayım. Karamurca yaklaş iyice. Dişi dişi giderler.
Karambolcular gelsin bak şu köşeye. Bak.
Arkadaşlar.
Bak şu karambolcu gelsin köşeye kardeşim. Bak ninjalar. Adamların ninjalar geldiği gibi oklayacaksın. Sonra karambol oklayacaksın bak. Karambole dönmeyi unutma. Karambolü oklayacaksın kardeşim bak. Karambol sizde. Oklamayı unutmayın bak. Karambole döneceksin. Başta adamların ninjalarına, sonra karambole kardeşim. Haydi bak bu savaşı alacağız. Adamlar gelecek üstümüze. Patates edeceğiz abicim.
Bak sıkıyorlar ha.
Adamlar basmak zorunda üstümüze bak.
Beyler bak canınız, canınız yarıdayken yaşama basın bak. Lak oluyor canınız yarıdayken bak.
Aynen abicim bak. Yaşama acıma bak. Haftaya yine verilecek abicim. Yaşama acıma bak.
Ya iki klan burada savaşıyorlar.
Yaşam
Ee, bir takımın yönetenini dinliyorsunuz şu an.
çeyizi saklanmaz kardeşim.
Klan savaşıdır bu.
Bak yıldızın varsa tak abicim. Bak yıldızın varsa tak güzel kardeşim. Her şeyi vereceğiz zaten.
Bas şebnemleri, bas şebnemleri.
Şebnemlerini bas abicim, kalkanını bir kere tak çıkarıp.
Şebnem ne yapıyor?
Ninjalar ninja kalkanı, şamanlar ninja kalkanı taksın.
Şebnem de mi varmış?
Savaşçı suralar savaşçı ve sura kalkanı. Bak karambole uzaktan vuracaksın ruh şiddetini.
Beyler gruplara girin bak, gruplara girin, gruplara girin.
Karambolün içerisinde kalmayacağım bak. Grup at birine özellik ver bak. Karambolün göbeğinde kalmayacaksın. Karambolün göbeğinde bir tane adam görmeyeceğim. Uzaktan vuracaksın dışarıdan.
Oradaki adamların hepsi heyecandan titriyordur.
Karambolün dışarısından ruh şiddetli vurup çıkacaksın. Karambolün dışarısına ruh şiddetli vurup çıkacaksın.
Şamanlar, şamanlar, şamanlar ahri çevir.
Suralar çözmeyi yapıştıracak abicim, tamam mı?
Ben bunu farklı bir oyunda yaşadım.
Ninjalar adamlar geldiği
İnanılmaz.
Biz de çok yaşıyorduk ya Warband'de, M M O R P G'lerde.
gibi başta ninjalarını okuyacaksın, sonra karambole bak. Ninjalar iki ok sıkacaksınız adamların ninjalarını, sonra karambole bak. Bunu unutma.
Müthiş bir şey ya.
Haydi abicim bak yaşam olan taksın. Ninjalar bak. Haydi bak sağ taraftan iki tane ok sıktın adamların ninjalarına, sonra karambole sıkacaksın, tamam mı?
Anladık lan, anladık,
Geri gel.
Gitme, beyler,
Herkes bir geri gelsin.
hadi dal.
gitme.
Herkes geri gelsin. Şamanlar gördüler.
Gitme kardeşim gitme.
Herkes bir geri gelsin. Herkes geri gelsin. Gel geri gel.
Metin iki.
Geri gel geri gel. E, ön tarafı bırak. Bırak bırak. Ön tarafı bırak. X Kral T R. Gel kardeşim şuraya.
X Craft
X Kral T R.
Gel gel geri gel bak adamlar geliyor, haydi bak gir o karambole, gir bak ninja karambole oku bak, ninja dön karambole, haydi abicim bak ruh şiddetli vur, karambole dışarıdan vur abicim ruh şiddetli, alıyoruz o karambole, vur abicim bak yaşamaz yaşamaz yaşamazsın, yaşamazsın abicim, bir tane şey vermiyorsun, çok o karambole bak ruh şiddetli vur zaten, vur
Çok iyi oğlum ya. Yaşamaz.
Alıyoruz lan!
arkadaki ninjalar parça bir çıkar, al karambole, alırsınız abicim, adamsınız ulan,
Ya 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 Adamsınız lan ya
Adamsın lan.
Ağlıyor amına.
Saldırın oğlum. Vur ölüsüne dirisine yapıştır.
Ajdan
Vur devam et.
Adamsınız oğlum adam.
Allah sizi be. Lan adamsınız be. Adamsın lan adam.
Mik basmayın, o mik bas.
İnanılmaz ya. Yani o adamların o şu hazzı, evet bilmeyen dalga geçer de o hazzı yaşamayan bilemez abi.
Onu bilmeyen dalga geçer bu adamlarla. Aynen.
Yani.